Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Scania ile Scania taşıyoruz arkadaşlar. Sevgili dostlar, Türk bayrağımı ekledim hemen kapının üst tarafına. Arkamızda arkadaşlar bir e, Scania dorsesi, hemen onun arkasında da iki tane Scania çekici var. Ve bugün bu dorseyle Alp dağlarına tırmanacağız. Tabii tırmanabilirsek arkadaşlar. Sevgili dostlar, şimdiden süper bir video olacağını hissedenler peş peşe beğenileri göndersin lütfen. Haydi bismillah diyelim, şöyle bir yola çıkışımızı yapalım bakalım arkadaşlar. E, altımızdaki Scania bu arada dört yüz otuz beygir. Yani dört yüz otuz beygirlik bir Scania için oldukça e, iddialı bir yük olabilir arkadaşlar bu çift dorse. E, ama bakalım, ben bu iddiayı gerçekleştirmek istedim. Yani e, e, zaten dağa tırmanırken bu arada çok zorlanacağız arkadaşlar iki dorseyle. Vabis, e, Vabis'te Vabis çekmeyi istedim daha doğrusu yani. Diğer arabalarla çekmek istemedim de sanki böyle marka kötülüyormuş gibi. Hani bundan daha iyi reklam olmaz dedim. Scania ile Scania çıkartacağım arkadaşlar Alp dağlarına. Bir de aşırı gaza geldim. Az önce elemanın teki iki tane lokomotif koymuş arkasına. altmış bir altmış bir yüz yirmi iki ton mübarek. yüz yirmi iki tonla eğer o adam çıkar, ben bu yükle çıkamazsam arkadaşlar bu Alp dağlarına oturur ağlarım zaten burada. İnşallah inşallah üstesinden geleceğiz. Bakayım o çocuğu yakalayabileceğim mi arkadaşlar? İleride olması lazım şimdi o. Şimdi ileride olması lazım. Yani o çocuk yüz yirmi iki tonla çıkarsa biz hayli hayli çıkmamız lazım yani. Arkamızda bir tane dorse, iki tane de Scania çekici var. Arkadaşlar bu arada Alp dağları gözüktü. Şu yukarıdaki dumandan da anlayabilirsiniz. Ee, ticari nakliyatın yasak olduğu bir bölge arkadaşlar. Normal şartlarda oraya ee, bir dakika, resmi bir işiniz yoksa yük taşıyamıyorsunuz. Ama biz taşıyacağız. Yolu kısaltacağız arkadaşlar. Hani anlıyor musunuz? İnşallah hallederiz. Bakayım. Ee, o çocuk evet gişelerden geçmiş. Bak haritadan gördüm aşağı tarafta. O gişelerden geçmiş ilerliyor. Bak ticari nakliyat bu bölgede yasaktır. Resmi bir işiniz yoksa geri dönmelisiniz. Tamam kanka. Aynen kanka. Evet arkadaşlar. Alp dağları gişelerinden geçiyoruz. Bak çift lokomotif var adamın arkasına, görüyor musunuz? Dur bakayım. Evet, geçiş için yüz yirmi dört euro ödedim arkadaşlar. Kafadan üç bin lira. Kafadan üç bin lira yani. Daha fazlası da var da üç bin beş yüz lirayı falan geçiyor. Ay maşallah, asalete baksanız arkadaşlar. Vallahi bayrağımız dalgalanıyor. Yani ne yapıp ne edip ne yapıp ne edip bu işi halletmemiz lazım arkadaşlar. Bakayım üçüncü viteste tırmanışa başladım. Benim araba bismillah demeden çekişten düştü. Hay mübarek. Hay mübarek. Arkadaşlar bu arada lokomotifliğe bayağı bir yakınım. Onu çok sağlam bir yerde sollamak lazım ya. Dur şuradaki düzlüklerde sollarız inşallah onu. Şöyle hafiften bir hızlı girdim viraja, fırsatını bulursam direkt yapıştırır geçerim ben onu burada. Ama dorsesi çok yolda kaldı.
Heh. Şöyle bir benim araba çekerse inşallah. Çekti çekti arkadaşlar. Hay maşallah. Hay maşallah Vabis senin Allah'ına kurban be. Dur adamın önüne geçip adamın hızını kesmeyelim arkadaşlar. Şöyle bir ortadan doğru dönüşümüzü yapalım. O zaten iki çift lokomotifle oraya tırmanana kadar akşam olur. O zaten çift, bak biz yukarı çıkalım, aradan bir saat geçsin bu anca gelir yukarı yani. Yalnız benim Vabis ne gidiyor be? Veriyor mu hakkını arkadaşlar? Veriyor mu hakkını? Hay maşallah. Tamam ikinci viteste gidiyor ama gidiyor sonuçta arkadaşlar. Sonuçta gidiyor yani. Dur bakayım burada bir de dorseleri aha şu taşlara takıp rezil olmayalım. Ay maşallah. Arkadaşlar bu arada lokomotifle aşağıda aha şurada bir yerde dur. Göremedim ağaçların. Aha gördüm. Ağaçların arasından onu görmeye çalıştım da. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada dağ tırmanışa başladığımızdan dağ tırmanışına başladığımızdan beri ilk kez üçüncü vitese attım arabayı. Karşıdan da araba geliyor bu arada. İnşallah yol verir bize. Yani bana vermesi arkadakine mecbur vermesi lazım. Çünkü arkadaki yolu kaplıyor mübarek çift lokomotifle. Adam yolun içinden geçiyor. Dağların dumanı yok yarın. Arkadaşlar bu arada burası fotoğraf alanı. Şurada bir fotoğraf mı alsaydık? Ne yapsaydık? O kadar tırmanıyoruz Alp dağlarına yani. Şurada iki tane fotoğrafımız olmasın mı? Bu arada ben harbiden zorlanır diye bekliyordum. Biz en son buraya Renault ile çıktık değil mi arkadaşlar? En sonki Alp Dağları videomuzda yanlış hatırlamıyorsam Renault'muz vardı. Renault'dan sonra Vabis gerçekten gençleşti mi resmen? Bu kadar mı fark eder dedirtiyor. Resmen gençleştim arkadaşlar. Bu yükü büyük ihtimalle zaten Renault ile çekiyor olsaydık şu an lokomotifle birlikte geliyorduk. Aşağıdan doğru. Yukarıdaki eleman bu arada sağlam kaptırmış geliyor arkadaşlar. Umarım virajda karşılaşmayız kendisiyle. Ama biz rampa çıkan tarafız yani. Bence onun bize yol vermesi daha mantıklı olur. Bizim ona yol vermemizden ziyade. Çünkü ben burada hızımı kesersem daha hızlanamayabilirim arkadaşlar. Yani ben şöyle bir viraja girdim bakayım. Heh, tamam oradan geçti, iyi bari. Nereliymiş o? İsminin başına yazıyordu da göremedim. Ben viraja seri geldim arkadaşlar. Çünkü hani onun da dorsesi uzun olsaydı onu şu sağ tarafa doğru sokacaktım yani. Yapacak bir şey yok. Biz tırmanıyoruz kardeş. Bizimki kalkmıyor. Şu anda burada durdursak bu arabayı kalkabilir miyiz acaba? Merak etmiyor da değilim yani. Deneyelim mi? <laughs> Denememi isteyenleri görür gibi, duyar gibiyim arkadaşlar. Hissediyorum resmen. Resmen hissediyorum denememi isteyenleri ama burası çok dik değil. İleride biraz daha dik bir yerde deneyeceğim. Tamam, tamamen durdurup kalkmayı deneyeceğim bakayım.
Bu arada arkamızdaki lokomotif de bayağı iyi geliyor ha yine. Baksana adam, adamla aramızda bir tane viraj var arkadaşlar. Adam yine hakkını veriyor yani. yüz yirmi tonla. Onun altındaki araba da Vabis'ti galiba yanlış görmediysem. Valla bu video Vabis reklamı gibi oluyor arkadaşlar. Korna çalayım belki duyar. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Yemedi ki. Bu arada arkadaşlar arabada mazot kalmadı. Mübarek yola çıkarken bizim bayağı bir mazotumuz yok muydu? Ne ara bu kadar azaldı bu mazot? Vallahi arabada mazot kalmadı arkadaşlar. Ah yavrum benim, ne basıyor Vabis Allah'ına kurban be. Bu arada yukarıdan da biri çok sağlam kaptırmış geliyor. Yanında dayılar yemek yiyor. Yukarıdan elemanın teki çok seri geliyor arkadaşlar ama arabaymış. Kerim Efe'ymiş. Bak Kerim Efe'yi görüyor musunuz mu Kerim Efe'yi? Kerim Efe yüzüne hızımı kaybetti burada. Burada durayım mı bakayım kaldırabileceğiz mi arkadaşlar? Hadi bismillah. Kalkıyor lan oğlum. Günahına girmişiz arabanın. Kalkıyor kalkıyor. Kalkıyor arkadaşlar. Günahına girmişiz. Kim demiş Vabis kaldıramaz diye. Vabis kaldıramaz diyenler Renault'cu arkadaşlar. Bak onlar aşağıda virajda karşılaştı. Gördünüz mü lokomotifle? Çift lokomotifle virajda karşılaştı Kerim Efe ama Kerim Efe çok duyarlı bir sürücü kendisi, gördüğünüz gibi süzüle süzüle gidiyor aşağıda. Abi bu lokomotifli nasıl bizle aynı anda çıktı yukarı, ben onu merak ediyorum. Vallahi helal olsun adama. Benim beklediğimden çok çok iyi bir performans gösterdi arkadaşlar. Adam neredeyse beni yakalayacak mübarek la. Oğlum onun arkasındaki yüz yirmi ton değil mi acaba? Hile falan mı yapmış bu? Ne yapmış mübarek adam? Şeylerin tonajını mı düşürmüş? Yani o lokomotifi biz taşıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. İlerleyen videolarda benim de e, çift dorse lokomotif taşımamı isteyenler bu videonun altında kendilerini belli etsinler, tamam mı? Yok bir de şimdi basmıyorum, tamam mı? Bundan bir sol yersem kahrımdan ölürüm. Burada artık arkadaşlar beni daha şey yapamazsınız yani. Yerimden kaldıramam. Aha durdu lan. Adama nazar değdirdik oğlum. Adam, adamı ağzımla durdurdum, gördünüz mü? Aha geri kayıyor bak, kalkmıyor. Arkadaşlar adamı resmen ağzımla yedim bitirdim. Adama nazar değdirdim abi. Adama nazar değdirdim. Adam uçuyor dedim, adam kaldı şeyde rampada. Bu arada tepede fazla bir kalabalık yok arkadaşlar. Vallahi bugün Alp Dağları'nda bir tık sakin tır- tırmandık. Fazla bir kalabalık yoktu. Bizim için de hayırlısı oldu tabii. Bu arada benim araba hala devirleniyor ya. Ulan Vabis ne arabaymışsın sen be harbiden. Renault olsaydı şimdi can çekişiyorduk arkadaşlar. Renault olsaydı şimdi gın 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 can çekişiyordu burada gideceğim diye. Ah yavrum ne döndük be.
Geldik arkadaşlar tepeye. Selamun aleyküm. Oğlum şey lokomotifli bizden bir saat sonra tepeye ulaşacak dedim. Adam aha bizim peşimizden geldi şimdi. O da girecek buraya. Şuraya boydan boya çekeyim mi davar gibi? Ne dersiniz? Girecek yer kalmasın lokomotifliğe. Bak korna çalıyor bana. Kim çalıyor kornayı? Ha, yukarıdan gelen çalıyormuş lan. Ben de lokomotifli geldi zannettim. O kadar da değil ama yani arkadaşlar. O kadar da değil ama yani. Gel bakayım şöyle. Ha. Tamam. Güzel. Güzel arkadaşlar. Ay maşallah, görüntüye bak be. Sevgili dostlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik. İzlemek istemiş olduğunuz arabaları lütfen yorumlarda belirtin. Çekmemi istediğiniz yükleri yorumlarda belirtin. Bu videoya beğeni atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.